Uzun süredir hayatımızda olan koronavirüsün hep kötü yanlarını konuştuk. Şimdi daha farklı bakacağız. Hepimizin hayatında bizleri üzen, kıran, yıpratan, yakamıza yapışıp gitmeyen insanlar var. Peki bu insanları bir koronavirüse benzetirsek soruyorum. Sizin hayatınızdaki koronavirüsünüz kim?
Eski sevgilim.
Ee, kişi değil ama üniversite hayatım. Üniversitedeki beni e, geçirmeyen hocalarım. <laughs>
Müdürüm, tek kelime. İş yerim. Evet, iş yerimdeki müdürüm.
Ee, yakın bir arkadaşım vardı Yusuf adında. Onu nitelendirebilirim yani.
Ee, benim de gelinliğimin aynısını almaya kalkışan en yakın arkadaşım.
Ahmet Esen.
İsim de verdim.
Aynen.
Kim o?
Sevdim, ayrıldım bir insan. Kendisine bakarak buradan.
Severek mi ayrıldın?
Ee, ben seviyordum kendisini, bilmiyorum.
Ee, kız arkadaşımın abisi. Çünkü bulunması yapışık bir şey yani. Kurtulmak mesele şey değil yani, çok mantıklı. Kurtulmak gerekiyor onlardan.
Abisi.
Aynen. Kafamız rahat olur en azından. Rahatça buluşuruz, rahatça gezeriz. Çünkü olunca gezemiyoruz abisi.
Eski sevgilim.
İsmi var mı?
İsmi gerek yok.
Eski sevgilim.
Hiç gerek yok.
Senin var mı?
Bu arkadaş olurdu ya.
Tam olarak bu arkadaş.
Aynen.
Koronavirüs.
Aynen öyle. Çok bulaşık, yılışık bir insan. Kendisi hafız. Ama insan gibi bir insan değil yani.
Teşekkür ederim.
Arkadaşım Elif. Ee, Hı hı.
Sevmiyor musun Elif'i?
Okuldan var.
Kim mesela?
Yusuf.
Neden sevmiyorsun onu?
Yani virüs oldu. Koronavirüs oldu.
Hı hı. Normalde oynuyor musunuz peki? Anlaşabiliyor musunuz onunla?
Yani e, o yani çok ark yani şey yapmıyoruz, oynamıyoruz yani.
Çok eski arkadaşlarımdan Serkan ve Erkan. Kurtulmak istiyorum ama bir türlü kurtulamadım. Umarım ileriki zamanlarda kurtulabileceğim ikisinden.
Eşim. Neden? Çok çektiriyor gerçekten, koronadan daha beter.
Eski sevgilim Tuğçe.
Ben ne aldattım, ne incittim, ne de terk ettim. Varlığımın değerini bilmeyene yokluğumu hediye ettim. Anla da zirvede tattım, yetiş bana tatlım.